Merhaba arkadaşlar. Dekanlık Söyleşilerine hoş geldiniz. Ben öğretim görevlisi Enes Bilginl. İstanbul Medeniyet Üniversitesi İletişim Tasarımı bölümünde öğretim görevlisiyim. Ve bugün yanımda biricik hocam, canım arkadaşım İbrahim Hakkı Bulut var. Evet hocam, biraz da kendinden bahseder misin hocam?
Merhaba hocam. Öncelikle beni davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, ismim İbrahim Hakkı Bulut. Şu an İstanbul Medeniyet Üniversitesi Enformatik Bölümünde doktor öğretim üyesiyim. Ee, Bilkent Üniversitesi e, mezunuyum. Lisansım bilgisayar ve öğretim teknolojileri eğitimi. E, doktoramı Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde yaptım. Eğitim teknolojileri üzerine. E, son yıllarda popüler olan oyunlaştırma üzerine de çalışmalar yapıyorum. Bu şekilde akademik çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Evet hocam, yani e, de, tam da dediğiniz gibi aslında oyunlaştırma e, bizim e, iletişim tasarımında da önemli bir yerde. Oyun, oyunlaştırma çalışmaları, oyun çalışmaları, e, hem e, geleneksel mesela oyunlar, işte board game'ler, masaüstü oyunları, hem e, dijital oyunlar, bu gibi şeyler ve biz e, aslında şöyle bir şey, e, bizim seninle tanışmamız ve oyunlaştırma alanına girişimiz de şöyle oldu. Ben oyunlaştırma çalışmayacaktım, hatırlıyorsun.
Evet.
Oyun tasarımı okuyordum yüksek lisans Bahçeşehir Üniversitesi'nde ve seninle bir gün bizim uzaktan eğitim stüdyosunda otururken, beraber otururken dedik ki, ya dedik bir tane dersi, senin bir tane dersini, değil mi?
Evet.
Uzaktan verelim mi? Ve bunu bir platformu kullanarak oyunlaştıralım ve bunun üzerine ben de bir tez çalışması yapayım diye o şekilde başlayan bir şeyimiz oldu.
Evet.
Aslında yani daha önce de bir aynen beraber çalışıyorduk zaten uzaktan eğitimde, o e, uygulama araştırma merkezinde bir sürü şey yapıyorduk ama böyle bir şey başladı.
İşbirliğimiz.
Şimdi ben e, aslında o zaman sana sormam gerekiyordu bunları ama bak o zaman sormamıştım. Şimdi soracağım bu soruları. Hocam, e, oyunlaştırma eğitimde nasıl kullanılır ve oyunlaştırma ayrıca sence nedir?
Ee, hocam sen girişi aslında işte klasik oyunlardan, işte dijital oyunlardan e, aslında giriş yaparak bahsettin. E, aslında oyun ve oyunlaştırma dediğimiz kavramlar biraz farklı. E, tabii oyunlaştırmanın e, kökü de oyundan geldiği için bazen yanlış anlaşılabiliyor. Ben şimdi öğrencilerime e, ders bir dersimin bir hafta konusu oyunlaştırma üzerine. E, onlar işte ders için sorular hazırlıyorlar ve genelde işte bu oyunları, işte dijital oyunları, klasik oyunları, işte bizim sokakta oynadığımız oyunlar vesaire.
Hmm.
Hani onlardan örnek getirerek sorular sormaya çalışıyorlar. Ee, şimdi bununla alakalı aslında e, Yavuz Samur Hoca var Bahçeşehir Üniversitesi'nde. Onun güzel bir YouTube videosu var. Eğer oyunlaştırma konusuna ilgiliyseniz bunu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Ee, şimdi biz de e, Oyunlaştırmanın kökeni oyun olduğu için bazen yanlış anlaşılıyor. Şimdi İngilizce'de play ve game olarak aslında iki farklı, biz de Türkçe'ye direkt oyun olarak çevirdiğimiz iki farklı kelime var. Şimdi işin play kısmı tamamen eğlence kısmına odaklanıyor. Yani siz iki yaşındaki e, işte bir bebeğin önüne bir e, kağıt koyduğunuzda, hadi bunu çiz dediğinizde o böyle çok eğlenceli bir şekilde anlamsız şeyler çizerek eğlenebilir. O onun için bir oyundur. Fakat e, game dediğimiz olay işin sistematik hale getirilmesi. Yani game'in içinde neler vardır? Bizim işte oyun elementleri dediğimiz e, işte seviyeler, liderlik tablosu, ödüller, rozetler, e, geri bildirim vesaire gibi elementler var. Bunlar ne oluyor? Belli kurallar dahilinde bir sistematik hale getiriliyor ve artık oyunun kuralları dediğimiz şey ortaya çıkıyor. E, ve artık ne oluyor? Bir oyunlaştırma oluyor. Yani işin içinde sadece eğlence yok. Eğlence olmazsa olmazı. Çünkü eğlence olmazsa e, istediğimiz davranışları e, hani ne yapamayız, alamayız e, veya işte bizden istenen performansı gösteremeyiz. E, işin eğlence önemli bir kısmı. İşte bu İngilizce'de play olarak karşılığı var. E, fakat e, işin işte bir de rekabet boyutu var, işbirliği boyutu var, bir zorluk kısmı var. İşte bunların tamamına biz e, oyunlaştırma deneyimi diyoruz. E, eğitimde oyunlaştırma da son yıllarda popüler oldu. E, her ne kadar biz ismini belki oyunlaştırma olarak bilmesek de aslında oyunlaştırma hep vardı. Yani ilkokul birde hatırlayalım mesela. Okumayı öğrendiğimizde işte bizde mesela elma olurdu. Elmayı kızartırdı mesela. Yani okumamız böyle geliştikçe elmayı kızartırdı. Orada ne oluyor? Seviyemiz arttıkça onun bir göstergesi olarak işte ne yapıyordu? Elmamız kızarıyordu. Ee, bunun gibi işte hani rekabet ortamı oluşturuluyordu. Kim daha hızlı okumayı öğrenecek vesaire.
Kurdele meselesi vardı bizde.
Evet, kurdele oluyordu değil mi mesela? Okumaya tamamlanınca artık ödül olarak mesela kurdele veriyorsun.
Aynen. Şimdi hatırladım.
Ya, tabii bunu mesela ilkokul seviyesinde uygulanıyor fakat hani bu oyunlaştırma olarak bilinmiyor.
Hmm, tabii. Doğru.
Ee, fakat daha böyle ileriki seviyelerde ortaokul, lise, üniversite biraz daha oyunlaştırma mekanikleri daha az kullanılmaya başlanıyor. İşte biz son yıllarda yani hem daha eğlenceli hale hem daha rekabetçi bir ortam oluşması adına eğitimde de oyunlaştırmanın kullanılması gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi oyunlaştırma aslında hayatımızın her alanında. Nerede? Mesela iş hayatımızda diyelim ki işte bir ürünün satışını yapmak isteyen bir şirket var. Ne yapıyor? İşte elemanlarını işte teşvik olması adına diyor ki işte ben ayın işte personeli olarak mesela ne yapıyor? Duvara resmini asıyor mesela, bu ayın personelidir. Ne yapıyor orada? Hani biraz teşvik olması açısından. Veya diyor ki en çok satış yapan işte elemanıma işte promosyon vereceğim diyor. Ne yapıyor aslında? O kendi içinde bir oyunlaştırma yapıyor.
Tabii.
Şimdi ilk kısma gelirsek tekrardan hani klasik oyunlar veya dijital oyunlar aklımıza geliyor ya. Ya aslında oyunlaştırmada illa hani bizim anladığımız işte o dijital oyunlar veya klasik sokakta oynadığımız oyunlar aklımıza gelmesine gerek yok.
Hmm.
Hayatın her alanını aslında oyunlaştırma yapabiliriz. Önemli olan dediğim gibi oyun mekaniklerini kullanmak ve onun içine rekabet ve işbirliğini bunları tetikleyici unsurlar olarak eklemek önemli.
Anladım hocam, anladım. Evet. Tabii sen şimdi bahsedince mesela ben de geçmişe gittim. Aslında minik minik kendi hayatımızda da yani geçmişten o eskiden işte ilkokuldan işte ortaokuldan böyle minik minik oyunlaştırmalar yapılmaya çalışılmış ama dediğin gibi işte büyüdükçe mesela liseye geçtikçe onları unuttu, hocalar da unuttu yapmayı, biz de unuttuk.
Evet.
Sonra oyun hayatımızda böyle sadece eğlendiğimiz bir şey olarak kaldı. Ben mesela aşağıda arkadaşlarımla oynadığım bir şey olarak kaldı. Mesela oyun.
Evet. Evet.
Halbuki aslında oyunla birlikte büyüyen bir geçmişimiz vardı ama birden bize onu hani sanki unutturmaya çalışıyorlarmış gibi falan bir şey hissettim ben de. O yüzden mesela yüksek lisansta da tekrar oyun tasarımına yönelmemin sebebi benim mesela buydu.
Evet.
Hani bu gerçekten gerçek bir şey. Ki sen benim mesela geçmişimi biliyorsun. Ben hep oyun oynadım yani.
Evet.
<laughs> Şaka değil yani.
Dijital oyunlarla aran iyi.
Neyse. Ha, sadece dijital değil. Yani mesela Airsoft oynuyorum, şudur budur falan, onları da söyleyebilirim. Yani o da bir oyun hani baktığında yani büyüdüğüm halde yine bir şeyler oynuyorum yani.
Evet. Kesinlikle.
Neyse.
Ya belki biraz daha netleşmesi için şunu da söyleyelim. Mesela futbol bir oyundur. Ama mesela şu anki sistemde işte ligler var, işte Süper Lig var, birinci lig var, işte bilmem ikinci lig var, amatör ligler var.
Hı.
İşte maçı kazanınca üç puan veriyorsun, beraberlik bir puan, işte e, diyelim ki sıralamada en altta olursan küme düşüyorsun vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Yani aslında futbol hani bunlar olmasa sadece bir oyun. Fakat bu sistemler, bu mekanikler, bu elementler ortaya işte eklenince ne oluyor?
Ha. Oyunlaştırma oldu.
Oyunlaştırma oluyor aslında.
Peki hocam, e, şimdi tabii biz geniş böyle V A S P hani bir arayadan baktık. Şimdi hocam tabii sen bu konuda çok çok deneyimli olduğun için ben de ilk bu e, yüksek lisans projesini Discord üzerinde hani bir oyunlaştırma deneyimi, eğitimde bir oyunlaştırma deneyimi olarak planladığımda seninle beraber e, şunu hep tartıştık. Bir ders veya sınıfı oyunlaştırırken neler yapılmalı, nelere dikkat edilmeli ve şu anda günümüzde hangi platformlar kullanıyor, kullanıyor eğitimciler? Eğitime dönüyorum şu anda.
Evet.
Ee, ve bu platformlar ne kadar yararlı sence, ne kadar zararlı? Biz mesela hangi platformu seçtik ve niye seçtik? Hani ondan biraz hocam bahseder misin ya?
Evet.
Senin bakış açını ben çok merak ediyorum.
Evet, biz şimdi evet biz evet.
Çünkü bunu hiç konuşmadık gerçekten. Yani yaptık, biz yazdık, öğrencilerin deneyimlerini aldık falan filan ama biz kendi aramızda bunu hiç konuşmadık.
Evet. Ee, ya biz şimdi oyun platform olarak, yani oyunlaştırma platformu olarak Discord'u seçtik. E çünkü Discord biraz daha hani e, özellikle dijital oyuncuların çok e, şey yaptığı, benimsediği ve kullandığı bir platform. Fakat hani Discord kullanmak zorunda değildik. Yani neden değildik? Hani az önce oyun ve oyunlaştırmanın farkını söyledim ya.
Hı hı.
Bizim için önemli olan bir şekilde o rekabet ortamının ulaşacağı, bir şekilde işbirliğinin oluşacağı, bir şekilde etkileşimin, iletişimin e, oluşacağı bir ortamın olması da yeterliydi. Yani bu Discord olmazdı. İşte Telegram grupları bile olabilirdi. Ne bileyim WhatsApp grupları dahi olabilirdi. Bir Facebook grubu olabilirdi. Instagram'da bir grup açabilirdik vesaire.
Hı hı.
Ya bunlar aslında e, Nedir? Yani bir şekilde oyunlaştırma mekaniğini en etkili şekilde kullanabileceğimiz ortamlar bizim için ideal ortamlardır. Biz Discord'u zaten biraz bu yüzden seçtik. Yani az önce verdiğim diğer sosyal medya platformları belki oyunlaştırma mekaniklerini kullanmak adına çok uygun platformlar değildi. Ama Discord bizim e, ideal bulduğumuz bir ortamdı. E, tabii biz sadece Discord'la yetinmedik. E, yani öğrencilerin ders esnasında e, görevlerini yapması adına işte Google'da e-tabloları kullandık mesela. Hani oyunlaştırma deyince öğrenciler hep şey bekliyor, bir oyun oynayacağız. <laughs> Hoca bir dijital oyun verecek vesaire. Öyle bir şey olmadı. Biz aslında Google e-tablolarda orada görevleri yazdık.
Aynen. Aynen.
Arkadaşlar işte görev yaptıkça puanınız şöyle artacak. İşte grafiklerle işte şey yaptık, rekabet duygusu oluşsun diye. İşte bir çubuk grafiği, sütun grafiği vesaire oluşturduk.
Aynen.
Yani bakın puanınız artıyor, azalıyor.
Aynen aynen.
Sıralam, evet.
Onları da sen oluşturmuştun şeyde, Excel'de.
Sıralamada neredesiniz? Yani aslında Excel'i kullandık yani e-tabloları kullandık. Ya dediğim gibi burada önemli olan hani şu bu platform değil de bir şekilde oyun mekaniklerini en etkili şekilde hangi platformda kullanırım e, onu belirlemek aslında.
Hmm. Aynen. Peki hangi platformlar var İbrahim Hocam?
E,
Yani siz mesela eğitimde neyi kullanıyordunuz? Daha önce çünkü e, bir şeyler konuştuk. Hatırlıyorum.
e, yani oyunlaştırma deneyimi, hani işin pratiğe vurulması adına biz aslında beraber Discord'u kullandık.
Hı hı.
E, ondan önce
Evet ama mesela başka hocalar ne kullanıyor? Yani böyle
ya dediğim gibi e, başka hocalar aslında etkileşim sağlanabilen herhangi bir ortamı kullanabilir. Mesela WhatsApp'ı kullananlar oluyor mesela. Yani önemli olan orada çünkü şey veya Telegram mesela. Telegram biraz daha WhatsApp'a göre daha ekstra özellikleri olan, e, özellikle işte e, böyle seviye belirlemedir vesaire tarzı şeylerin yapılabileceği bir platform.
Hı. Hı hı.
E, yani bir şekilde dediğim gibi e, bizim aslında hani sadece şunu belirlememiz gerekiyor. Şu platform oyun mekaniklerini, oyun elementlerini kullanabilmek için uygundur.
Hı hı.
Buna karar vermek. Yani şu A platformu, B platformu demek yerine biz bu şekilde e, aslında genellesek daha uygun olabilir.
Anladım. Hı. Ya mesela Edmodo'dan bahsetmiştik.
Evet.
Edmodo'da sanki böyle badge sistemi falan vardı, madalya sistemi falan, rozetler falan var.
Aynen. Orada rozetler var. Mesela evet, evet. Eğitimde mesela onu biraz uygulamaya çalışan bir platform. Yani bizim öğrenme yönetim sistemleri dediğimiz sistemler e, biraz işte sosyal platformlardaki böyle e, araçları da kullanarak e, Edmodo gibi platformlar ortaya çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Tabii Edmodo oyunlaştırma mekaniklerini kullanmaya çalışıyor. Nasıl yapıyor? İşte en çok bu rozetlerle. İşte de öğrenci işte ödev teslim ediyor.
Hı hı.
İşte en iyi ödev yapan öğrenci. İşte e, işte öğrenci diyelim ki oradaki videoyu seyrediyor. İşte o videoyu seyretmeyle alakalı bir e, rozet veriyor vesaire.
Hı hı.
E, rozet sistemi var ama tabii e, diğer mekanikleri düşündüğümüzde ideal bir Oyunlaştırma platformu diye sorarsan Edmodo'yu bence çok değil.
Hı.
Hani bazı elementleri kullanabiliyorsunuz.
Hı.
İşte rozetler var. İşte ilerlemesini görebiliyor. İşte progress diye bir bölümü var mesela, ilerlemesini görebiliyor.
Hı hı.
Ee, diğer öğrencilerle karşılaştırma yapamadığı için o rekabet ortamı oluşmuyor.
Ha, anladım.
Tam o yüzden hani oyunlaştırma için çok ideal olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü bizim oyunlaştırmada en çok beklediğimiz şey rekabet ortamının oluşması.
E, bizde çok fena oluşmuştu abi.
Mesela bunu mesela evet burada evet mesela Discord'da e, onu çok güzel yapmıştık.
Çok fena oluşmuştu.
E, önemli olan o. Yani biraz daha kapalı sistemlerin, öğrencilerin birbiriyle etkileşim kuramadığı sistemlerin çok uygun olduğunu söyleyemeyiz.
Hı hı.
Ama işte Discord'dur veya işte diğer iletişim araçlarının olduğu ortamlar e, nedir?
Hı hı.
Biraz daha oyunlaştırma için uygun olduğunu söyleyebiliriz.
Peki hocam, e, sence bizim bu proje geliştirme dersinde, yani oyunlaştırdığımız derste e, öğrencilerin <clears throat> Discord platformuna verdiği bir direnç vardı veya bunu mesela şeyi de tartışmıştık seninle. Hani bir platform sunuyorsun mesela öğrenci. Mesela uzaktan eğitim vereceksin. Atıyorum A L M S sisteminden vereceksin veya işte Zoom'dan vereceksin veya işte Microsoft'un Blackboard'undan vereceksin falan filan, Adobe'un Blackboard'undan vereceksin. Bir direnç var.
Evet.
Bu sen bahsetmiştin. Bunu biraz açıklar mısın ya? Bu çünkü hayatımızın her alanında biz de yapıyoruz bunu hani teknoloji öğrenirken. Bir bundan bir bahsetmiştik.
Evet.
Buna karşı hocam biraz bir açıklar mısın bana ya?
Evet. E, yani burada tabii e, öğrencilere ufak bir eleştiri de yapacağız e, mecburen. E, çünkü <laughs> şimdi genelde bizim hani eğitim sistemimiz eleştirilir. Yani biraz daha işte ezberci bir eğitim sistemi var diye işte sürekli testlerle işte nedir? E, öğrencilerin belli noktalara gelmesi istenir. Sürekli test, test, çoktan seçmeli sorular vesaire. E, bu hani klasik sisteme alışan öğrenciler böyle yenilikçi bir e, işte uygulamalara, yenilikçi uygulamalara işte e, böyle yeni yöntemlere biraz şey olabiliyor, direnç gösterebiliyorlar. E, ve bunu kırmak da zor oluyor. Hani e, belki sen de kendi deneyimlerini anlatmak istersin. Hani bu dirençle alakalı sen...
Ya ben mesela şununla karşılaşmıştım. Bu bana çok garip gelmişti. Biz mesela bu projeye başladığımızda senin dersi e, sen uzaktan vermeyecektin normalde. Projeye başladığımız için dersi uzaktan eğitime çevirdik.
Evet.
Uzaktan eğitime de Discord üzerinden yapmaya karar verdik. Çünkü tezin konusu buydu.
Evet.
İşte kurallar hazırladık bilmem ne, becler mecler, oraya girmiyorum. Çok fazla uzatmayayım yani. Ee, ve sonra ilk derste öğrencinin bir tanesi çıktı. Covid'den de önceydi. Çıktı şey dedi. Hocam bu dersi biz yüz yüze yapabilir miyiz dedi.
Evet. O zaten yani bu Covid'de zaten o süreci çok yaşadık. Yani uzaktan eğitimi hem hocalardan hem öğrenciler inanılmaz bir direnç vardı. Çünkü insanlar alışkanlıklarından vazgeçmek istemiyor kolay kolay. Eleştirirler. Hem de sert bir şekilde eleştirirler ama hani o sistemin dışına çıkmaya kalkışınca da ya biz buna alışık değiliz. İşte biz hani Klasik yöntemlerden işte ilerledik. Hep hani nereden çıktı? Mesela ben e, seninle beraber işte öğrencilerle veri topladığımızda mesela birkaç öğrenci şey yazmıştı. E, yani açık açık yazmıştı yani. Yani biz klasik yöntemlerle hep eğitim hayatımız devam etti.
Ha.
E, yani bir, bu bize ağır geldi. Yani hani neden böyle bir yöntem kullanıldı? Hani normal devam etseydi gibi e, bir e, tepkiyle karşılaşmıştık. E, tabii yani özellikle oyunlaştırmak isteyen e, hocalarımız varsa bu tarz dirençleri en baştan hani göz önünde bulundurmaları gerekiyor. Tepkiler alacaklardır. E, hani şunu da söyleyelim. Belki ilerleyen sorularda var mı bilmiyorum ama e, bir dersin tamamını oyunlaştırmak çok ideal bir çözüm olmayabilir. E, ama hani dersin belli kısımlarını, belli haftalarını oyunlaştırma yöntemini entegre edilirse daha verimli sonuçlar elde edilebilir.
Hmm. Anladım. Peki hocam sence e, bir dersi ya da herhangi bir şey oyunlaştırırken tasarımın bir önemi var mı? Yani o kullanılan platformun veya işte ona sunduğun işte scoreboard veya işte badge'ler, e, yani madalyalar vesaire gibi şeylerin, yani bunların tasarımının bir önemi var mı sence?
Evet. Evet, evet bunların
Bu kullanıcı deneyimi yani U I, U X falan bunların bir etkisi var mı?
evet.
Derse katkısı var mı?
Evet, evet kesinlikle etkisi var. Hatta e, belki burada topu sana atmak lazım. Çünkü bu işin uzmanı sensin. İletişim tasarımcısı, e, sanat tasarımda olan bir hocamız olarak e, tasarımı aslında sen yaptın.
Yok hocam, estağfurullah ya. Estağfurullah hocam.
E, ve işte bizim işte en başta söylediğim o liderlik tablosudur, işte seviyelerdir, rozetler, işte ödüller. E, mesela bunların hepsinin ayrı ayrı tasarımı gerektiriyor. E, bu süreci sen tasarladın. Hani senden belki biraz.
Ya aslında şöyle bir şey oldu. Ben yani e, şunu şundan sormak istedim. Şimdi mesela biz Discord'u kullandık. Discord'un içerisinde e, şey tasarlamıyorsun. Yani bir görsel bir tasarım yapmıyorsun. Discord'un kendi bir U I'ı var, kullanışlılığı var.
Evet. Evet.
İşte e, ne kadar e, user friendly bir yer.
Evet.
Hani e, orada işte bir hani arşivleme mekaniği falan, onların tasarımını biz ben yapmadım. Ben sadece orada dedim ki mesela bu çocuk işte beş tane ödev yaptıysa, mesela beş tane görevi tamamladıysa buna şu badge'i verelim. İşte color grading, color coding yaptık. Yani öyle tasarımlar yaptık. Hani anlatabiliyor muyum? Ama mesela çocuklar atıyorum e, hani bir madalya verilecek.
Evet.
O madalyanın tasarımını falan yapmadık. Ya da işte Discord'u oturup mesela U I'ni, U X'ini biz tasarlamadık.
Evet.
Zaten hazır ve kullanıma açıktı.
Evet. Evet. Yani zaten hani eğitimcilerin tabii sıfırdan sistem tasarlamasını çok bekleyemeyiz.
Hı hı.
Ee, onlar biraz daha hazır platformları kullanması gerekiyor. O yüzden hani Discord en azından diğer platformlara göre hani bu tarz işte dediğimiz oyun mekaniklerini bize sunması açısından ideal.
Hı.
Ha yani işte e, A şeklinde değil de B şeklinde gözükseydi işte rozetler olabilir mi? Yani o konuda esneklik sağlanabilir mi?
Hı hı.
Ha, sağlanabilir fakat hani eğitimcilerin hani belki e, o tasarıma iş, işin içine girerse hani o zaman çok daha şey olabilir, çok daha zorlu bir süreç olabilir. E, şimdi bizim istediğimiz tabii ki e, öğretmenlerin, hocaların oyunlaştırma e, yöntemini mümkün mertebe derslerine entegre etmesi. E, o işin tasarım kısmı e, yani dediğim gibi işte puanlaması nasıl olacak, puanlama sistemi nasıl olacak, liderlik tablosu vesaire nasıl olacak, onları düşünmesi gerekiyor. Onun dışında hani genel sistem arayüzüne yönelik tasarımların e, çok girmemesi, e, o toplara girmemesi, hazır platformları kullanması ideal olacaktır.
Hı hı. Hmm. Anladım. Anladım. Ben de aynı senin gibi düşünüyorum. Ve e, yani hani bu durumda mesela elimizde çıkan sonuçlara göre de şöyle bir e, bakış açısı yarattım aslında. Yani aslında e, tasarımda yaptığın her şey kullanıcı deneyimine bağlı.
Kesinlikle.
Mesela ben işte şu duvarı tasarladım. Bunun bir izleyicisi var. Şu arkamdaki duvar. Ben tasarlamadım gerçi burayı da. Burada izleyici nereden geliyor, kimdir, nedir gibi sorular önemli. Mesela bunu nasıl izler? Buna baktığında ne anlar? Hani anlatabiliyor muyum?
Evet.
Buranın kimliğiyle alakalı bir şey verir mi? Mesela genel olarak hani bir işte duvar tasarımı veya işte bir reklam tasarımı, çerçeve tasarlanacaksa buna dikkat edersin. Ama dediğin gibi eğer bir platform kullanıyorsa hani mouse'la ya da bir klavyeyle ya da joystick'le bir şeyle onunla iletişime giriyorsa orada daha farklı mekanikler devreye giriyor ve bunu profesyonellere bırakmak gerekiyor.
Evet. Aynen. Ama o profesyonellerin de işte insan psikolojisini çok iyi bilmesi gerekiyor. Zaten işte user experience dediğimiz, işte user interface design dediğimiz, işte kullanıcı deneyimi, kullanıcı arayüz tasarımı e, alanları bu yüzden son yıllarda popüler oldu. Neden? Çünkü e, hani az önce demiştin ya, hani direnç gösteriyorlar. E, neden direnç gösteriyor? E, neden strese giriyor? E, çünkü aşina olmadığı bir platform. Hani ne yapacağım ben şimdi? Yani bir arayüzle karşı karşıya, daha önce hiç kullanmadı.
Tabii.
Ben şu an ne yapacağım? Yani bir şaşkınlık var.
Tabii.
Ee, bir öz yeterlilik açısından biraz düşük bir seviye var.
Aa.
E şimdi bunu aşabilmesi ne ol- nasıl olacaktır? Mümkün mertebe işte o kullanıcı arayüz tasarımının basitleştirilmesiyle, e, işte user friendly dediğimiz e, kullanıcı dostu olmasıyla ancak mümkün olabilir.
Hmm.
Yani en baştan zaten sistem çok kompleks olursa, arayüz çok karmaşık olursa o zaman iyice strese girecektir. Yani hem öğrenci hem hoca tarafının için söylüyorum. O yüzden yani işin psikolojik boyutunu da göz önünde bulundurarak ne yapması lazım? Ee, işte kullanıcı deneyim tasarımına ve kullanıcı arayüz tasarımına önem vermek gerekiyor.
Kesinlikle öyle hocam ya. Peki hocam eğitimde oyunlaştırma e, daha iyi mesela nasıl yapılabilir? Biz bir şeyler denedik. Çok rekabetçi bir ortam çıktı. Yani bunu fark etmemiştik yaparken.
Evet. Evet.
Mesela öğrenciler e, onlara görevler vermiştik. Mesela Discord içerisinde e, insanların yani arkadaşlarınızın paylaştığı şeyleri beğenin falan gibi böyle görevler vardı. Başta mesela o görevin puanı vardı. on puan mıydı neydi bir şeydi. Sonra bir baktık millet her şeyi böyle <laughs> beğenmeye falan başladı. kırk kırk beş yüz elli beğenilere falan çıktı.
Evet.
Bir baktık aa, bin beş yüz puan alacak bu çocuk buradan. Hani dersi kapatacak yani.
Evet.
Ya dedik bu biraz hani işin içinden çıkılamıyor. Mesela orada exploit ediliyor yani sömürülüyor.
Sömürülüyor. Evet.
Onu mesela değiştirdik bir puan yaptık falan gibi şeyler. E dersin en sonunda on üç haftanın sonunda şeyi gördük.
Evet.
Ya çok rekabetçi bir ortam yaratmışsınız. Çünkü herkes scoreboard'u görüyor. Hani böyle sanki e, Counter Strike'da oyun oynarsın, hani her oyunun sonunda scoreboard çıkar ya, ulan on tane kill almışım, öbürü otuz almış, biri kırk almış, yok kill strike yapmış gibi mesela hissetmişler. Bunları gördük.
Evet.
Sence hocam bu gördüğümüz her şeyin sonunda oyunlaştırma deneyimi yani nasıl daha iyi olabilir eğitimde?
Şimdi hocam aslında az önce de söylemiştim. Yani bir dersin tamamını oyunlaştırmamak gerekiyor. Çünkü e, şimdi bununla alakalı akış teorisi vardır. E, Mikhail Szymanski'nin. Şimdi akış teorisinde e, şunu savunur. Tamam, sen rekabet ortamını oluşturuyorsun. Fakat nedir? E, o rekabet ortamında e, senin bir şekilde hani e, işte öğrenci tarafından hep eğitimden değil, öğrencinin hani bir şey sergilemek istediği performans ortaya çıksın diye sen bir şeyler tasarlıyorsun. Şimdi o e, davranışları sergilemesi için de tetikleyici olarak işte rekabet ortamını kullanıyorsun. Veya işbirliği ortamını kullanıyorsun. Şimdi bir yerden sonra rekabet e, normalde araç olarak kullanıyoruz.
Hı hı.
Eğer amaca dönerse bu sefer bizim işte e, öğrenim kazanımları dediğimiz, yani eğitimde aslında kazandırmak istediğimiz davranışlar yerine sadece rekabet üzerine ilerleyen ve amacından sapan bir noktaya ilerliyor. Biz aslında burada şeyi de söyleyelim biraz, yani eğitimde proje hazırlama diye bir derste biz e, oyunlaştırma yaptık. Tabii bu dersin aslında içeriği oyunlaştırmak için, oyunlaştırma yapmak için çok uygun. Neden? Çünkü çok fazla yapılacak şey var. Yani e, bir şekilde proje tasarımı, işte işin analizinden e, tasarımına, sonra işte geliştirilmesine, değerlendirilmesine vesaire çok kompleks bir süreç ve her bir adımda aslında yapılacak çok fazla görev var. E, ve bu görevleri biz zaten öğrencilere işte oyunlaştırma kapsamında ne yaptık?
Evet.
İşte e, tablolarda işte öğrencilere yansıttık.
Aynen.
Öğrencilerden bunları işte bazılarını zorunlu görevler yaptık, bazılarını opsiyonel yaptık. Öğrenciler de ne yaptı? İşte zorunlu görevleri zaten yapmalarını bekledik. Onlar zorunluydu. Opsiyonel görevlerden de işte seviyelerini arttırmaya, puanlarını arttırmaya çalıştık.
Aynen.
Ee, benim mesela evet, evet.
Ama orada çok güzel bir tasarım yapmışız aslında fark etmeden yani.
Biz tabii biraz deneme yanılmayla gittik. Yani senle bu işe başladığımızda ikimiz de işin acemisiydik.
Aynen. <laughs> Aynen.
Yani şu an çok daha ideal bir ortam oluşturabiliriz ama mesela orada şöyle bir hata yapmıştık. Ee, yani oradaki görevlerin işte bir kere değil de isterseniz yüz kere yapın gibi bir esneklik sunmuştuk. Bunun aslında çok yanlış olduğunu fark ettik.
Ha evet.
Çünkü mesela hatırlıyorum şimdi öğrencileri mesela poster hazırlasın işte beş puan. Şimdi bir öğrenci bunu o kadar böyle sömürmüştü ki elli puan mıydı?
Aynen. beş puan değil de elli puandı. Başta böyle bayağı yüksek bir puandı.
Evet, yüksek puanlardı.
Ama posteri sen e, hazır bir platformda, hani Canva gibi bir platformda hazırlayabileceklerini söyledin ya.
Evet. Evet.
Şimdi Canva'da hazır tak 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 koyuyorsun. Yani Photoshop'ta kendi yapsa neyse hadi elli puan verirsin.
Evet.
Çünkü bir saat iki saat uğraşacak.
Evet. Evet. Ama hazır tasarımları.
Ama Canva'da tak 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 yapıyor ya.
Evet.
Heh, şimdi
Evet. Şimdi orada ne yaptık? Bir öğrenci mesela bunu o kadar şey yaptı ki, sömürdü ki. Yani normalde en fazla iki üç, yani bir konuyla alakalı iki üç poster yeter. Yani bir projeyle alakalı.
aynen.
Şimdi hazırladıkça hazırlıyor. beş, on, on beş, yirmi gittikçe gidiyor. Yani baktık yani bu şey yani olay aslında şimdi poster hazırlamak bizim öğrencilerden beklediğimiz bir kazanım. Yani poster hazırlama becerisi bu bizim için kazanımdır. Bu davranışı sergilemesini istiyoruz. Ama olay bu davranışı işte bu kazanımdan öteye gitti. Olay puan almaya döndü. Şimdi puan normalde puan almak bizim için bir araçtı. Orada amaca döndü. Yani nedir orada? İşte ben puan alayım, işte en yükseğe çıkayım. Hani rekabet ortamı. Hani az önce söyledim ya, hani rekabet orada orada ne yapmak lazım? Orada işte bir e, eksisini artısını iyi belirlemek, onun tasarımını iyi yapmak gerekiyor. Çünkü olay tamamen rekabete dönerse amacından çok sapıyor.
Evet. Aynen.
E bizim amacımız işte eğitimde kaliteyi arttırmak, e, kazanımların öğrenciler tarafından elde edilmesini sağlamak.
Evet.
Şimdi öğrenci iki üç poster hazırlayarak zaten hani o becerisini gösterebilir. Bizim için yeterli. Sen onu yirmi kere yapıyorsan demek orada olay artık iş çığırından çıkmış ve e, farklı bir boyuta dönmüş. E, o yüzden biz sonradan şey yaptık. E, yani oyunlaştırma e, görevlerini sınırladık. İşte belli sayıda en fazla üç kere yapabilirsiniz. Yani işte üç tane afiş hazırlayabilirsiniz, üç tane poster hazırlayabilirsiniz, üç tane broşür hazırlayabilirsiniz vesaire gibi. Biraz bu sınırlamaları yaptık. Ee, daha sonra işte biraz daha rekabetçi olması adına e, işte diyelim ki bir görevi ne kadar fazla kişi yaparsa işte diyelim total bir puan belirledik. İşte yüz puan.
Hı hı.
İşte bir kişi yaptıkça ne oldu? O puan bölünmeye başladı. Yani yüz ne oldu? iki kişi yaptıysa elli elli verdik. dört kişi yaptıysa yirmi beşer puan verdik. Biraz daha ne oldu? Daha adil bir sisteme doğru e, dönüştü.
Hı.
Çünkü diğer türlü şey olacaktı. Yani basit bir görevi yüz kere yaparak öğrenci hak etmediği puanları alacaktı. <laughs> Ee, işte bunlara dikkat etmek lazım. Hani senin dışarıdan bakan bir gözle mesela senin gördüğün şeyler nelerdi? Belki onları da
Ya bence aslına bakarsan bak ben orada şunu fark ettim abi. Yani bir öğrenciyi e, sadece mesela not yerine puan verip karşısına da bir tabela koyduğun zaman psikoloji tamamen değişiyor.
evet. Değişiyor. Evet.
Yani böyle kendini gerçekten yarış atı gibi hissetmiş olanlar var.
Evet. İşte ona dönüştürmemek lazım. İşte o yüzden evet.
O çok değişik bir şeydi.
Orada işte o, o sınırları belirlemek lazım.
Benim için o çok garipti.
Çünkü o zaman dediğim gibi yani siz e, amacınızdan sapıyorsunuz. Bizim amacımız eğitimi iyileştirmek. Daha böyle e, etkili ve verimli eğitim ortamları hazırlamak. E, ama orada tamamen olay şeyden sapıyor, amacından sapıyor.
Evet.
O yüzden hani oyunlaştırmayı hep şey diyoruz. Yani biz işte o ders biraz daha uygun olduğu için on dört haftanın tamamını oyunlaştırarak gittik.
Hı hı.
Yani bizim için de eğlenceliydi. Yani E, belki biraz birazdan sen de bahsedersin işin eğlenceli boyutunu.
Çok eğlenceliydi abi. Çok eğlenceliydi abi.
Fakat öğrenciler için artık öyle inanılmaz bir rekabet ortamı oluşmuştu ki e, bir yerden sonra amacından sapıyordu. İşte biz o noktalarda aslında öğretmenin şey yapması lazım, müdahale etmesi lazım. E, fakat benim gene hani nihai tavsiyem şu olacaktır. Yani oyunlaştırma güzel bir yöntem. Fakat hani bir dersin tamamını oyunlaştıramazsınız.
Doğru.
Oyunlaştırmamak gerekir. E, belli bölümlerini oyunlaştırarak daha eğlenceli hale getirebilirsiniz.
Kesinlikle.
İşi tadında bırakmak lazım yani.
Kesinlikle. Aynen. Bizim mesela çalıştığımız öğrenciler on dokuz yaşında, yirmi yaşında, bir de çok bir tane büyük bir hanımefendi vardı.
Evet. Evet.
Belki otuz yaşında falan, hatta İngilizce öğretmeni falan.
Evet.
Mesela onun verdiği tepkiler de çok güzeldi.
Evet.
Ben kendi notlarımı kendim girebiliyorum. Bu beni çok mutlu etmişti falan demişti.
Evet.
Biz çünkü o Excel tablolarında kendiniz hani yaptığınız, tamamladığınız şeyleri kendiniz girin falan.
Evet.
Mesela bunlar bence eğitimin hani böyle o kadar da böyle tek düze olması gerekmediğini aslında kanıtlayan şeyler. O kadının söylediği şeyler de çok güzeldi mesela.
Kesinlikle.
Ben onları da çok sevmiştim. Discord'u insanlara tanıtmak çok güzeldi. O söylediğin şey, e, direnç meselesini görmek. E, diğer platformları tanımak.
Evet.
Mesela Zoom'da nasıldı işte, keyif aldınız mı?
Kesinlikle.
Yok, Zoom'da mesela biz o kadar keyifli ders işleyemiyoruz. Bu daha güzel oldu falan dediler. Yani çok aslında çok güzel bir deneyim yaşadık İbrahim Hocam'la. Hocam zaten zamanımızın da sonuna geldik. Tam da yerinde oldu. Ee, istersen hocam kapanışı yapalım. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Ee, Dekanlık Söyleşileri YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize çok dikkat edin.